Merhaba gençler, ben matematik öğretmeni Eray. Bu videoda sayı problemleri konusunu göreceğiz. Şimdi problemler T Y T sınavının, yani gireceğiniz sınavın en önemli kısmını oluşturan bölüm aslında. Bunun temelini bu sınıfta, dokuzuncu sınıfta atacağız. Ee, neler bu problemler, nasıl çözülür, kaç tane problem çeşidi var işte vesaire, nedir bunlar? Hepsini bu videolar içerisinde göreceğiz. Şimdi bakalım öncelikle sayı problemleri ne demek? Ee, yani bir tanım aslında yok da bunların çözümüne dair yöntemler neler? Yani bu problemleri nasıl çözeceğiz? Bunları göreceğiz. Verilen problemin matematiksel ifadelerle yazılmasına denklem kurma denir. Denklem kurma denir. Hani burada bilinmeyenler olacak. Mesela bir sayının iki fazlasının beş katı. İşte Ayşe'nin yirmi lirası vardı. Mehmet'ten on lira aldı. İşte parası ne oldu? Ya da işte, işte bir torbada yirmi tane bilye vardı. Diğer torbada otuz tane bilye vardı. İşte buradaki bilyelerin yarısını buraya aldık. Sonra buraya aldık falan gibi. Tamam. İşte manava gittin. Bir kilo elma ile bir kilo muz aldın. İşte otuz lira verdin. Dedi ki yetersiz para, işte sen üç lira daha vermen lazım falan filan, böyle hani muhabbetleri aslında e, matematiksel olarak yazacağız, ifade edeceğiz ve bunları çözerek de sonuca ulaşacağız. Diyor ki denklem kurulurken karşılaşılan birbirinden farklı bilinmeyenlerin her biri için değişik semboller kullanılır. Yani işte bilinmeyen X olsun, Y olsun, A olsun, B olsun gibi. İşte eşittir, toplama, çıkarma, çarpma, bölme, küçüktür, küçük eşit vesaire gibi işaretler kullanılarak bilinmeyenlerin arasında ilişki kurulur. Ve verilen problem denklem ya da eşitsizlik şeklinde ifade edilir. Yani ben bana verdiği sorularla ilgili bilgileri bilinmeyenlerle ifade ederek bu bilinmeyenleri, bilinmeyen işte ifadeleri denklemdir, eşitsizliktir ve benzeri bunları çözüp ne yapacağız? Sonuca ulaşmaya çalışacağız. Şimdi diyor ki problem çözmenin birinci koşulu denklem kurmaktır. Doğru denklemi ya da denklemleri kurabilmek için soruda verilen ifadeler parçalı biçimde okunarak adım adım harfli ifadelere dönüştürülür. Buna matematik diline çevirme denir. Matematik diline çevirme. Tamam mı? Anlaştık mı? Mesela bir kilo muzun bir kilogram muz, bilmiyorum ne kadar olduğunu, X T L olsun. Anlaştık. bir kilogram elma, bilmiyorum fiyatını, Y T L olsun.
Peki ben manava gittim. bir kilo muzla bir kilo elma aldım. Ne kadar ödedim? X artı Y T L para ödedim. Anladık mı? Şimdi mevzu ne? Bu. Tamam mı? E bilseydim işte bir kilo muzun e, fiyatı yirmi lira, işte bir kilo elmanın fiyatı otuz lira. Ha, o zaman birer kilo aldıysam ben ne kadar almışımdır? elli lira. Ne kadar vermişimdir? elli lira vermişimdir. Ama tabii bunların ne kadar olduğunu bilmediğim için dedim ki X T L olsun, Y T L olsun. Ya da dedim ki işte muzun kilosu elmanın kilosundan ucuz. Ya o zaman X küçüktür Y. Anladın mı? Hani bu şekilde ifadeler. Diyor ki aklında olsun kısmında sayı problemlerinde bilinmeyen sayısının mümkün olduğu kadar az olması çözümü kolaylaştırır. Tabii ki yani her şeyi X, Y demeyeceğiz. Böyle hani çok zorlandığım kısma, gerçekten kritik olan kısma bilinmeyenler söyleyeceğiz. Tamam mı? Problem çözme adımları nelermiş, ne şekilde çözülür, nasıl çözülür görelim. Problem çözerken aşağıdaki adımlar izlenir. Birinci adım şu: problem iyice anlaşılana kadar okunur. Kanki olayı bir anlayacaksın. Çözebilmen için değil mi? Bir şey ne yapman lazım? Anlaman lazım. Bunu günlük hayatta da ne yapıyorsun? Zaten ortada bir olay var. Önce bir okuyorsun, ne bileyim bir dinliyorsun, bir şey yapıyorsun. Olayı bir kavramaya çalışıyorsun. İki, verilenler ve istenilenler belirlenir. Ya bana neyi soruyor? İşte bir kilo muzun fiyatını mı soruyor? Ben buradan işte yola çıktım, kaç kilometre mi gittim? Ne bileyim Ali'nin yaşı mı kaç? İşte e, pastanın kaçta kaçını mı yedim? Anlatabildim mi? İşte bunun yüzde kaçı doludur? Yani neyi istiyor benden? Üçüncü adım, matematik diline çevrilecek kadar bilinmeyen seçilir. Yani e, bunu işte hani X, Y, Z falan bunları diyebilmek önemli bazı şeylere, tamam mı? İşte hani o kritik bilinmeyenlere e, bilmiyorsun mesela, atıyorum muzun kilosunu bilmiyorsun. Hani X lira diyelim, tamam mı? Bilmediğim şeylere ve kritik olan kısımlara. Dördüncü adımda diyor ki seçilen bilinmeyenler kullanılarak problemler, problem, problemdeki ifadeler denklem ya da eşitsizlik şeklinde ifade edilir. Bunu yine söyledik işte muzla kilo, elmanın kilosunun toplam mesela x artı y. Tamam mı? İşte, işte muzun kilosu elmanın kilosundan daha az, yani işte x küçüktür y gibi. Beşinci adım, elde edilen denklem ya da eşitsizlik çözülerek bilinmeyenler bulunur. E, tabii ki amacımız zaten ne bu? Altıncı adım, bulunan sayı ya da ifadenin soruda istenilen olup olmadığı kontrol edilir. Yani ben bir şey buldum da acaba onu mu istiyor benden diye, tamam. Uyarı şu: bilinmeyen sayısı denklem sayısından daha fazla ise bu tür problemler değer verilerek çözülür diyor. Tamam mı? Bu problemlerde genellikle en az ya da en çok ifadesi kullanılır. Yani şimdi atıyorum üç tane bir x artı y artı z on. Tamam. Ee, ne olsun mesela?
iki x artı üç z de beş olsun. E şimdi ben bunu nasıl çözeceğim? Değil mi? Şurası artı olacak. Ben bunu nasıl çözeceğim? Bakın bilinmeyen sayısı üç tane ama denklem sayısı ne? iki tane. Bunu çözemem ben. Yani hani burada bana net olarak x kaçtır, y kaçtır diyemez. Bana burada bir ifadenin en az ya da en çok olmasını, hani burada uyarı kısmında da zaten onu söylüyor. İşte hani e, burada x dediğim mesela Ahmet'in parası olsun. İşte Ahmet'in parası en çok ne kadardır? Ya da işte Ahmet'in parası en az ne kadardır gibi bu tip ifadeleri ne yapacak? Soracak bize. Ya da hani aklımıza bunlar gelecek. İşin özeti şu. Bir kere denklem kurma, denklem kurma ya da işte denklemle ilgili bilgileri iyi hatırlamanız lazım. Yani denklem nasıl çözülür? İki bilinmeyenli iki denklem nasıl çözülür? Tamam, ya da işte eşitsizlik konusu. Eşitsizlik kurallarını bilmem gerekiyor. En çok problem çözerken kullanacağım şeyler bunlar. Tamam, denklem ve eşitsizlikler. Tabii işte sorunun içeriğine göre mutlak değer de olabilir bu ya da köklü ifadeler de olabilir. O yüzden böyle temel işlemleri tabii ki çarpmadır, bölmedir değil mi? Hani eksi bir sayıyla işte eksi sayıyı toplayayım, artıdan eksi çıktı ve benzeri işte ya da işte hani büyüklük, küçüklük, sıralamadır, tamam mı? Böyle temel noktaları, temel cebirsel işlemleri ne yapmamız lazım? Ee, öncelikle bir hatırlamamız lazım. Biraz böyle tekrar pekiştirme yapmamız lazım. Ee, bundan sonraki süreçte denklemler konusunda hep böyle e, adı üstünde problemler konusunda hep denklem çözeceğiz. Ee, bunu da ne yapalım? Bu şekilde uygun zamanlarınızda ya da e, problemler çözmeden önce tekrarlayalım ve bilgilerimizi hatırlayalım. Şimdi bakalım problemlerde karşıma ne gibi problemler çıkacak, kazanım testlerinde görüşürüz.